Merhaba, şöyle bir 8 Aralık 14 Aralık haftasının genel etkilerini söyleyip kapatacağım arkadaşlar. Bu hafta dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Ona özen gösterelim hepimiz. Şimdi ilk olarak ay küçülme fazında Krishna Paksha dediğimiz hala devam ediyor küçülmeye. Küçülme fazında olduğu dönemlerde biraz daha böyle içe dönmek, bırakma, sadeleşme, bu enerjiler çok daha aktif oluyor. Yani bırakmak istediğimiz her türlü bağımlılık da olabilir bu arada. Mesela bu tarz işler için çok uygun bir hafta, kolaylaşır, daha güzel sonuçlanır. Ayrıca hala bir gökyüzünde akrep yoğunluğu var. Akrep yoğunluğu olduğunda ister istemez krizler, zorluklar, sınavlar hangi evinize geliyorsa Akrep Burcu o alanla ilgili birazcık daha böyle krizli süreçler devam edecek. Yani bu ay sonuna doğru yavaş yavaş artık güneş de oradan çıktıktan sonra, yani bu hafta da gene biraz zorlayıcı, krizli bir etki olabilir. Maddi manevi zorlu bir süreçten geçiyorsanız, işleriniz pek böyle açık değilse bu aralar, biraz bunun da akrebin de etkisi var. Kasım, Aralık biraz zorlayıcı geçti. Yani gökyüzü açısından. Şimdi bunun sonucunda şöyle bir şey daha var. Mars şu an Yay burcunda ve 0 derecede. Gandanta noktasında. Bu nokta çok zordur. Mars gibi ateşli bir hani gezegen böyle Gandanta noktasından geçerken kazalar, beklenmedik olaylar, sıkıntılı durumlar, aniden ortaya çıkan hani sağlıksal sıkıntılar olabilir. Bu hafta biraz buna dikkat etmek lazım. Biraz böyle harile gürele iş yapmamaya, zaten ay küçülme fazında bir durup hani bir yavaş olur. Yani bir gün içerisinde 10 tane iş yapmamız gerekiyorsa bir duralım yani. Hani hemen koştur koştur yapmamaya çalışalım. Bir şeyleri aceleye getirmemeye, bir şeyleri sürekli böyle hani canhıraş koşturmamaya çalışalım. Gerçekten tehlikeli. Yani bugün inanın abartmıyorum 4 tane kaza haberi aldım. Yazanlar oldu mesaj kısmına, hocam işte eşim kaza etti, hocam işte kayınpederim şöyle oldu, ameliyat aldılar gibi bu tarz şeyler duyuyorum. Dediğim gibi böyle çok telaşeye, çok koştu. İnsan ömründe bitmez yani koşturmaca. Siz gene de bu hafta birazcık sakin olmaya çalışın. Hafta sonuna doğru Venüs gittikçe Güneş'e yaklaşıyor. Bu da birazcık böyle hani sevilmeme, değersizlik, özdeğer problemleri gibi sıkıntılar verebilir. Biraz bunlarla ilgili içsel sıkıntı, içsel problem yaşatabilir. Venüs'ün bu pozisyonu aslında biraz böyle hayattan keyif alma konusunda da zorlayabilir. Hani kişide bir sevilmediğini düşünme, değerli olmadığını hissetme, bu tarz etkiler verebiliyor. Ve bundan sonraki hafta yavaş yavaş o etki rahatlar arkadaşlar. Bu hafta o yüzden dikkatli olunması gereken bir hafta. O yüzden bu yayını da açmak istedim. Bir de şimdi Akrep Burcu'nda Venüs yanık pozisyona geçecek. Gizli saklı işler, gizlediğiniz durumlar, bu ilişki anlamında bu arada. Yani işte birine gizli saklı ilgi duyma, birine Allah korusun hani olabilir yasaklı bir ilişki. Bunlar ortaya da çıkabilir. O yüzden <laughs> gizlenen saklanan şeyler ilişki adına aşk konularında su yüzüne çıkabilir bu süreçten sonra. Bu hafta buna da herkes bence özen göstersin. Yani duygular çok yoğun yaşanabilir. Zaten bugün ay Puşya yıldızında, güzel bir yıldızda, güzel bir nakşatrada. Bu iyi. Ama işte Mars'ın Gandanta olması şöyle etkiler getirebilir. Böyle bir anda her şeyi kestirip atma. Bir anda böyle işe gittiniz, canınızı sıktı patronunuz. Özellikle çarşamba, perşembe günü için söyleyebilirim bunu. Bir anda böyle tepeniz attı, işi bırakıyorum dediniz mesela. Şimdi Mars orada bir agresyon verir. Yani böyle bir kestirip atma ya da eşinize çok sinirlendiniz falan. Hani ceketini alıp <laughs> çıkma durumları böyle olabilir. İşleriniz düşmüş olabilir. Bu haftadan sonra yavaş yavaş açılmaya başlar inşallah. Bu hafta da çünkü gökyüzü biraz krizli. Bugün yani kişinin daha çok böyle yengeçli olduğu için ay beslenme isteğinin arttığı, duygusal böyle hani şefkat, merhamet istediği bir gün olabilir içinizde. Ya da tam tersi böyle herkesi kurtarmaya çalışma falan, sınır ihlali durumlarınız olabilir. Yani kimseyi de kurtaramazsınız. Çok böyle sınırlarınızı ihlal etmeyin. Kimsenin de sınırını ihlal etmemeye özen gösterin arkadaşlar. Yarın daha zihinsel karmaşanın hakim olduğu, çabuk öfkelenmeye, pasif agresif tavırlar sergileme, her şeyi böyle çok detaylı inceleyin. Yarın mesela bir iş yapacaksanız iyice okuyun, iyice bir ayrıntısına bakın neymiş ne değilmiş falan. Bunları iyice inceledikten sonra anlaşma imzalayın ya da o tarz bir işe girişin. Biraz kıskançlık, şüphe olabilir, vesvese olabilir yarın. Çarşamba günü de daha böyle hani liderlik için, inisiyatif almak için, sorumluluk almak için, harekete geçmek için uygun bir gün. Birazcık böyle hani fazla gururlu, fazla kibirli, fazla ben bilirim, fazla üstten bakma durumları olabilir. Biraz egoyu törpülemeye dikkat. Çarşamba günü egosal sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Gene burada atalarla bağlantılı işte patronlarınızla kavga etme, babayla ya da otorite figürleriyle biraz çatışma getirebilir çarşamba günü. Hani sen bilmiyorsun ben biliyorum gibi biraz ben bilirim üstten tavırınız olabilir. Buna da hani aslında bugün böyle atalarını arama, dua etme, mezarına gitme, hani işte arayıp sorma açısından çok uygun. Çok da kişinin hani nasibini, şansını bollaştıran da bir şey. Perşembe günü gene Ay Aslan'da, Purva Falgun denilen bir yıldızda. Biraz Perşembe daha böyle keyif, konfor, eğlence, hayattan keyif alma, birazcık hani keyfi harcamalar yapma, masraflar yapma, biraz böyle romantizmin üstte olduğu bir gün olacak. Biraz harcamalara dikkat. Çünkü insan bazen dürtüsel harcamalar <laughs> yapabiliyor. Perşembe günü de biraz bu tarz hani keyfi harcamalara açık bir gün. Gene de hani Perşembe günü bütçenizi aşacak şeylere bence girmeyin derim.
Cuma daha böyle hani netleşme, daha böyle hani sağlıkla ilgili işte sağlığınızda ihmal ettiğiniz bir şey varsa şifa adına hastaneye gitme, bunun rutinlerini yapma, kontrollerini yaptırma adına güzel bir gün. Bence de dikkat edin yani hani Cuma günü biraz böyle hani sağlığınızla ilgili yapmak istediğiniz işte zayıflamak istiyorsunuzdur. Ondan sonra işte değerleriniz belki hani halsiz hissediyorsunuzdur, değerleriniz düşmüştür. Bunlarla ilgili böyle kendinize bakım verme adına güzel bir gün. Hafta sonuna cumartesi gününe öğlene kadar gene ay şifa ya da bu tarz hani işler için uygun ama öğleden sonra cumartesi günü daha böyle hani daha estetik, daha görsel, her konuya açıklık getirme. Yani bir süredir netleşmeyen konular varsa ilişkiler konusunda arkadaşınız, dostunuz da olabilir. Böyle bir soğukluk vardır, bir şey vardır. Konuşmak adına, netleştirmek adına çok uygun bir gün. Gel bakalım bir oturalım, bir kahve içelim. Ne oldu, sen bana bir şey mi kırıldın, bir durum mu oldu gibi mesela bu tarz netlik gerektiren ilişkiler adına güzel bir süreç arkadaşlar. Pazar günü biraz daha savruk, biraz daha dağınık, biraz daha böyle bir türlü odaklanamama, netleşememe enerjisi hakim. O yüzden pazar bir tık daha böyle hani fikirleriniz çok sık değişebilir. Canınız çok böyle bir şey yapmak istemeyebilir, bir şeye odaklanmakta zorlanabilirsiniz. O yüzden pazar günü böyle çok hani hayatınızla ilgili mühim bir karar vermek için ya da bir işe girişmek için enerji olarak çok çok uygun değil arkadaşlar. Güzel bir hafta olsun, bol bereketli işleriniz olsun, güzel dostluklarınız olsun, sevdiğiniz, sevildiğiniz bir hafta olsun. Ama işte biraz böyle Venüs'ün yanık konumu, ilişki ve sevgilerde zorlar, Mars'ın gandantı olması, böyle krizler, zorluklar, kazalar, bu tarz durumlar getirebilir. Bu yüzden bunlara da dikkat edeceğiniz bir hafta olsun. Hepinize sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.